Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz derste üslü ifadelerde dört işlem konusuna giriş yapmıştık. Ve ilk olarak üslü ifadelerdeki işlemlerden çarpma işlemini görmüştük. Bu dersimizde arkadaşlar üslü ifadelerdeki bölme işlemi kavramını göreceğiz. Arkadaşlar üslü ifadelerdeki çarpma işlemi konusunda tabanlar aynı ise ne yapıyorduk? Üstleri topluyorduk. Tabanlar farklı ise, üstler aynı ise tabanları çarpıp ortak üs halinde yazıyorduk. Burada da benzer tarzda bir kuralımız var. Burada arkadaşlar tabanlar aynı olan ifadelerden, tabanlar aynıysa bölme işleminde payın üstünden, yukarısı paydı biliyorsunuz, alt kısmı paydaydı. Payın üstünden paydanın üssü çıkarılarak taban aynen yazılarak sonuca ulaşıyorduk. Hemen bunun örneğini yaparsak arkadaşlar, normalde açılım olarak yaparsak beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş, yedi tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane beş ve üç tane de beşimiz var değil mi arkadaşlar? Bundan bu gitti, bundan bu gitti, bundan bu gitti. E geride kaç tane kaldı? beşin beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş. E beşin dördüncü kuvveti. Her zaman böyle mi yapacağız? Hayır. O halde kuralımız neydi? E beşin yedinci kuvveti eşittir. Eksi paydanın kuvvetini çıkardığımız zaman beşin dördüncü kuvveti şeklinde ifadeyi bulacağız arkadaşlar. Yani paydan bu ifadeyi ne yapmış? Paya taşımış olduk. Ee, bunu taşımayı da şu şekilde gösterebilirim. Şuraya yıldız atarsak beş üzeri yedi bölü beş üzeri üç ifadesini beş üzeri yedi çarpı beş üzeri eksi üç şeklinde yaparsak aslında biz buna yabancı değiliz. Çarpma işlemidir. Çarpma işleminde olduğu gibi paylar e, şey tabanlar eşitse e, kuvvetleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. yedi eksi üç eşittir beşin dördüncü kuvveti. Hocam burada toplama yapmadık e, derseniz çarpmada bunu detaylıca anlatmıştık. Artı geliyordu, artı ile eksiyi çarptığımız zaman tam sayılardaki ifadeyle önü eksi olacak. Sonuç itibariyle beş üzeri dört buluruz. Evet, üslü ifadelerde tabanlar farklı, kuvvetler aynıysa Üst, e, pay paydaya bölünür. Bölünebiliyorsa tabii. İlla bölünecek diye bir kayda kural yok. Ortak üst kuvvet olarak yazılır. Buradaki ifadeye baktığımız zaman önce açılım olarak yapalım. altı çarpı altı çarpı üç tane altı, iki çarpı üç, iki çarpı iki şeklindeki ifade. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç şeklinde sadeleştirirsek burası üç çarpı üç çarpı üç şeklinde olur. Bunun ifadesinin karşılığı üçün üçüncü kuvveti olur. Her zaman böyle yapmak zor olacağı için kuralımızı uygularsak ne yapıyoruz? altının üçüncü kuvveti bölü ikinin üçüncü kuvveti. Paya taşıdığımız zaman, yukarıya taşıdığımız zaman altı çarpı üç çarpı altının e, e, ne olacak? Yukarıya taşıma altı, pardon burada yanlışlık oldu. Hemen şuraya sildik. E, ortak üst şeklinde yazacağız. altı bölü iki ne olacak? altıyı ikiye böldüğümüz zaman üçün üç yapacak. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. üçün üçüncü kuvveti olacak. Arkadaşlar bazen böyle dilimiz sürçebiliyor. Bunu da mazur görmenizi istiyorum. Geçtik diğer soruya. Arkadaşlar verilen ifadeye bakıyorum. Verilen ifadede e, önce üstün üssü kavramıyla hareket etmem gerekecek. Çünkü birisi otuz iki, birisi dört. Bunlar ikinin kuvvetleri şeklinde yazarsak ikinin beşinci kuvvetinin üçüncü kuvveti bölü. Buradaki ifadeye baktığım zaman ikinin ikinci kuvvetinin bölü beşinci kuvveti. ikinin on beşinci kuvveti bölü ikinin onuncu kuvveti oldu. Tabanlar eşitse kuvvetleri ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. ikinin on beşinci kuvveti eksi on, ikinin beşinci kuvveti şeklinde sonucunu bulabiliriz. Evet, başka bir ifadeye baktığımız zaman onun dördüncü kuvveti bölü ikinin üçüncü kuvvetine bakarsak burada şu, şu iki türlü yapabiliriz arkadaşlar. Birinci tür onun birinci kuvveti çarpı onun üçüncü kuvveti şeklinde yazarsam, çünkü tabanlar farklı, ikinin üçüncü kuvveti şeklinde işlem alırsam, şu ikisini gruplandırırsak burada on duruyor. Neydi bu ifade? onun on bölü ikinin üçüncü kuvvetiydi. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm. Ne yapacak arkadaşlar? beş yapacak. E bu ifadede on çarpı beşin kübü yaptı. O da ne yapacak? on çarpı yüz yirmi beş e, şeklinde ya da e, başka ifadeyle bin yüz yirmi, e, bin iki yüz elli şeklinde sonuca ulaşacağız.
Evet, geldik alttaki ifadeye. Ya bunun farklı da şu ikinin ve beşinci kuvvetleri tarzından şekli içinde var. O şekilde de yapabiliriz. iki ve beşi ayırarak. Ama e, ne kadar pratiklik, yani ben her zaman için şunu söylerim. Matematik işlem yaptırmaz, öğrenci işlem yapar. Yani matematik çok fazla öyle işlem gerektiren bir değil değil. Neyi nerede ne yapmanız gerektiğini bilirseniz sonuca daha kısa yoldan ulaşırsınız. dördün ikinci kuvveti. Burada ikinin ikinci kuvveti şeklinde yazarsam, burada ikinin yedinci kuvveti vardı. sekizi ikinin üçüncü kuvveti yazdım. Tepesinde kim var? üç var. Devam ettiğim zaman ikinin dördüncü kuvveti çarpı ikinin yedinci kuvveti bölü ikinin dokuzuncu kuvveti. Yukarıda çarpma işlemi vardı. Çarptığım zaman yedi, e, dört artı yedi bölü ikinin dokuzuncu kuvveti eşittir. Burası ne yapar? ikinin on birinci kuvveti bölü ikinin dokuzuncu kuvveti. Bu iki ifadeyi birbirinden çıkarırsak ne yapar? on bir eksi dokuz iki üzeri iki sonucuna ulaşırız. Değil mi arkadaşlar? Evet. Ee, buradaki ifadeye devam ettiğimiz zaman <clears throat> diyor ki bana saatteki ortalama hızı, hemen bir problem sorusu. Saatteki ortalama hızı iki üzeri beş kilometre bölü saat olan motorun sekiz üzeri üç kilometrelik bir yolu. Arkadaşlar fende de görüyorsunuz x eşittir v çarpı t'ydi. Bu neydi? Yol eşittir hız çarpı zamandı. E ben burada ortalama hız verilmiş. Kaç? iki üzeri beş çarpı zaman da t'ydi arkadaşlar. sekiz üzeri üç olan ifadede yol olarak yazdığım zaman burada biz matematiksel denklem çözerken her iki tarafı iki üzeri beşe böldüğümüz zaman ne olur arkadaşlar? sekizin üçüncü kuvveti bölü ikinin beşinci kuvveti olur. E ben burada e, sekizde ikiye benzetirsem ikinin üçüncü kuvveti sekizde üçüncü kuvveti de tepede var. ikinin beşinci kuvvetiyle işlem yaparsak ikinin dokuzuncu kuvveti bölü ikinin beşinci kuvveti olur. E, buradaki işlemi aldığımız zaman iki üzeri kaç yapacak? dokuzdan beş çıktı. E, dört yapacak. E, bu sonuçta ne yapacak? on altı saat olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, üslü ifadelerdeki e, dört işlem konusunun son e, kavramı toplama ve çıkarma. Arkadaşlar üstlerin ve tabanların tamamen aynı olması gerekmektedir. Aksi, aksi takdirde toplama ve çıkarma işlemi yapamayız. Arkadaşlar on üzeri üç var, on üzeri üç var, on üzeri üç var. sekiz, dört. Burada gizliden bir katsayımız bir var. Ben bunları aldığım zaman arkadaşlar sekiz artı dört eksi bir.
Çarpı on üzeri üç ortak parantezini alırsam. Buradaki sekiz dört daha ne yapar? on iki. bir çıkardığım zaman on bir. on bir çarpı on üzeri üç olarak karşımıza sonuç çıkar. Arkadaşlar bu tür ifadeleri şöyle söyleyeyim. sekiz elmam var. dört elma daha verirsem kaç yapar? on iki elma yapar. Peki elma yendi. Bir tane elma yendi. Dolayısıyla ne oldu? on bir elmaya düştü. Elma burada on üzeri üçü temsil ederse on bir çarpı on üzeri üç şeklinde söyleyebiliriz. Hocam on üzeri altı, on üzeri dört var. E siz dediniz ki üstleri ve tabanları tamamen aynı olması gerekir. Arkadaşlar sana kalkıp da birebir her şeyi hazır şekildeki yukarıdaki örnek gibi vermeyecekler. Sen görmüş olduğun kazanımları harmanlayarak bir şeyler çıkaracaksın, bir şeyler yapacaksın. E burada hemen aldım. Kim oldu arkadaşlar? on üzeri küçük altıya benzeteceğim. dört çarpı on üzeri iki şekline dönüştürdüm. Artı burada katsayımız neydi? bir çarpı on üzeri dört var. Hocam bir nereden geldi mi? Yazmıyorsa bir vardır burada. Çünkü ortak parantezi alırken bu birin önemini e, derslerimize hep söylemiştik. E, on üzeri dört parantezini alırsam ben burada kaç kaldı? on üzeri iki. Artı bir de çarpı burada kim var? on üzeri dört var. Hocam böyle mi bırakacağız? Hayır. İşlemi aldık. Burası ne yapacak? yüz artı bir çarpı onun dördüncü kuvveti. Sonuç olarak en son yüz bir çarpı onun dördüncü kuvveti olarak artık ne soruluyorsa ona göre çözüme ulaşırız. Burada basamak sayısı sorulabilir. Sondan kaç basamağı sıfır sorulabilir. Basamak sayısı dediği zaman nedir? üç basamak burada var, dört de burada var, yedi basamaklıdır. Sondan kaç basamağı sıfır dediği zaman onun kuvvetine baktığımız zaman dört basamağı sıfırdır deriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde çözümleme konusuyla karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun.